Ufuk Yılmazoğlu ile Hayat Yolu programı bu hafta Erzincan Tercan'dan sizlere sesleniyor.
Neredeyiz? Erzincan'ın Tercan ilçesinin Gökpınar köyü.
Çok yorgunum.
evet.
Çok yorgunum.
evet. Vallahi zor.
Yoruldum, yoruldum.
Aşkından olmuşam deli divane, bir gün olur benden bıkar gözleri.
Kaç yıl yaşarız bilemem, sensiz bir yola giremem.
Yılmazoğlu da gelecek, o da gelsin. O gelene kadar şurada bir tıngır diye o gelince köyün yolunu tutalım. Buyur.
Kırmızı gül. Ey olan uzak kalınca gözyaşını döküşünü gör hele.
Sordum gelin gelir Tercan elinden.
altı yüz kırk seneyi geçiyor Heh. Tarihi.
Ne söylemek istersin bize Kadir abi? Anne sende bir hasretlik var herhalde değil mi?
Var.
He? Ben o gözlere baktığım zaman hissedebiliyorum.
Kebabından yiyek mi?
Çorlu'dan geldim. Öğretmenim ben burada.
Ne yapalım? Muhabbetlere devam edelim.
Beni barıştıran azlı yarına.
Bütün hemşerilere, dostlara, ülkemin her tarafına selamlar olsun.
Yener Yılmaz amcanın torunu musun?
Yok. <laughs> Bugün de Erzincan'dayız değil mi?
Sen sefa geldin, hoş geldin.
<laughs> Çok güzel. Annem yaşıyor mu yenge hanım?
Yok yok, çoktan yok.
O çoktan yok.
Ben de bakacağım işte o işlere bakıyorum.
<laughs> Dur hele.
Ya siz benim bu işlere bakın, biraz uğraşın. Garip, dipte köşede, böyle kenarda köşede olanlara bakın ya.
Kenar köşe olur mu amca?
Ya ya kenar köşede biz dağın başındayız kardeşim.
Programın en güzel yerindeyiz. Şimdi böyle yapıyorsun ya bunu mesela. Şöyle bunu koyuyorsun. Ha bunu da koydun. Bunu da koydun. Derim.
E daha ne koydun?
Ben anamı çok severdim.
Gözlerim hep seni arıyor ana.
Yayan İzmir'den buraya üç ayda gelmiş benim dedem.
Bir güzelin aşkı serimde.
Gizlenir mi bu sevdanın enkazı?
Yani sizle gurur duydum. Şimdiye kadar köyümüzde böyle bir şey olmamıştı.
Evet.
Karlı dağlar karın aldım karına.
Ne bacım uyudu, ne ben uyudum.
Yazın çalışırdım, kışın yatardım. Gelmezdim gurbete boşu boşuna.
Hayat Yolu Yıldız N T V'de her pazar saat on ikide.